Merhaba arkadaşlar, Enes T R kırk bire hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes. Bugün AgarZ ile karşınızdayım arkadaşlar. Güzel oyun, oynanan bir oyun, başlayalım. Allah'ım doğduğumuz yere bak ya. Skinimi yakından göstereyim şu. Nerede lan? Heh. Bu. Türk askeri yazıyor altında. Türk'üz oğlum. Bakalım bu videoda trolleyebileceğiz mi adamları? Gitme oraya. Hmm. Allahu Ekber, yedi beni. Ya. Gidelim bakalım. Ender, ne yapıyorsun? Ender, skinlerimiz aynı. Ender kız. Bakalım birinci olabileceğim mi? Ender, onu atıyorsun bize atmıyorsun değil mi? Anladım seni de Ender. Allah. Hmm. Ender, aa. Vay, Ender'e bak. Oo, şurada bayağı altta bir şeyler var da yediler. Ender. Ender. Ender yardım et Ender. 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 Hmm. Ender'e bir tane cik şey attık. Balon gibi şeyden attık. Oo, ben de Fenerbahçeliyim. Bana da bana da Fenerbahçe. Peter. Peter ne yapıyorsun ya? Beni kovala şimdi. Biz Türk ordusuyuz, kaçmayız. Allahu Ekber. Abi siz nasıl bir insansınız? Niye beni yiyorsunuz, küçücüğüm ben? Ya biraz büyümeme izin verin ya. Ağlayacağım yemin ediyorum, şu Alp hala birinci mi ya? Videoya başlamadan önce de oynuyordum arkadaşımla. Hala Alp birinci, hala Alp birinci. Allah Allah. Alp sen neymişsin be? Annen hiç mi kızmıyor sana? Bilgisayarı kapat hiç mi demiyor annen? Hmm. Uzun ince bir yoldayız. Yok. Uzun, kalın bir yoldayız. Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Doktor Burak'ın şarkısı. Enes T R kırk bir.
Gara gara gara. İşte motherfucker. <gasps> Öldüm. Ya abi ne biçim oynuyorum? Çok şekil oynuyorum da işte yiyorlar. Çok güzel oynuyorum. Bekleyin arkadaşlar. Videoyu durdurayım, geliyorum. on dakikaya. Yok iki dakika. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Allah. Allah. Egomez.
Oh.
Hmm.
Ay hiç kalkasım gelmedi. Kim bu? Kim bu densiz? Ben para vermeyeceğim.
Yok para çıkmadım. Benimkiler aşağıda.
Niye sen onu almıyorsun?
Gelmedim ben. Ben gidip kahvaltı
Şey on liram vardı, onu da Fulya aldı.
Hmm.
İstersen kocandan al.
Ne için?
Yün alsana bana. O sarıyla kahverengi.
Bölünecektim de vazgeçtim yani.
Gönderdim ya resmini.
Hmm.
Kahverengi kahverengi koyu olacak böyle. Sarı da böyle papatya sarısı işte. Hı hı. Anladın. Tığın var. Tığ. Onu yapacağım ben de.
Ah be adamla ne güzel arkadaşmıştık. Sen mi yiyecektin? Sen mi yiyecektin? Allah Allah. Adamla bir tane arkadaşım oldu, onu da yediriyorsunuz ya. Arkadaşım. Arkadaşım bekliyorum seni yine. Gel yanıma. Adam ne güzel beni büyüttü ya. Yazık oldu, bu yedi. Bak, bak bu var ya, bu bu. Yürü git. Arkadaş olmaz sen. Ya kıracağım ya. Ölüyorum. Ya Allah'ım ya, küçücük parçacığım öldürülür mü salaklar? Oğlum öldüreceğim sizi lan. Sinirlendim mi? Görürsünüz. İçeride misin lan? Gel lan gel. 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 Gel gel gel. Ha, kaçarım böyle işte. Yarım parçaya kaçarım abisi. Gel gel. Gel ceza gel. Cezanı vereyim sana gel.
Hı, cezanı aldın mı ceza? Ceza gel. Ceza bak ben buradayım ceza. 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 Ha, ne oldu, cezanı aldın mı lan kankişten? Kankiş helal sana, bak buradasın kankiş. Ha ne oldu? Arkadaşlar pardon, sohbeti unuttum. Ya bu beni, ben bunu yemiştim. Saldırır şimdi bu bana ya, hatırlarsa saldırır. Heh. <gasps> Allahu Ekber. Mor. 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 Ya, birinci bir olamadık ya. Daha deminden beri oynuyorum arkadaşlar, birinci olamadım. Allahu Ekber. Gel, yemeyeceksin onu. Abi böyle bölünecek baya var ya, yiyeceğim onu. Çok güzel olurdu. Ama hayal hayal hepsi hayal. Hmm, kaç dakika olmuş? Bakayım. yedi dakika olmuş, daha bir şey değil. Abi bu nedir ya, hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Yok gitmeyeyim oraya, yerler beni orada. Vurur yüze ifadesi, ağladın mı bir tanesi? Kendim uydurdum nasıl? Vurur yüze ifadesi, ağladın mı sen bir tanesi? Uhu! Çok kötü bir şey yaptım ya. Bu bölümden sonuna geldik arkadaşlar. Agario'da yeni bir servis, e, yeni Agario videoları veya oyun videolarını gelmesini istiyorsanız likelamayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.